Merhaba sevgili arkadaşlar. Böyle yine bir delici. İki tane delici aşıladım buraya. Bunlar da kalem aşısı yaptım efendim. Böyle gördüğünüz gibi. Bir de şöyle mesela şuraya poşet meyve suyu ambalajını buraya taktım. Ondan sonra şuraya getirip buraya marangoz tozu atmışlar. İnce ağaç tozu. Şunlar şöyle. En alta şurada. Ondan koydum. Üstüne de yine buradan şu beyaz şey gibi, kum gibi bir şey. Onlardan koydum. Killi. Böyle üzerlerini kapattım. Buna da yarma aşı yaptım. 3 tane koydum. Bakalım inşallah nasıl bir durum olacak. Göreceğiz. Tabii böyle yapmamın sebebi şu talaş nemli tutacak burayı. Kurutmayacak yani bu üzerindeki zeytini. Böyle aşağıdan kuvveti aldığı zaman da yukarı doğru inşallah yürüyüp gidecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar.